Arkadaşlar, sizler de gördünüz. Değerli basın emekçisi arkadaşlar, Kocaeli Üniversitesi kapalı kapılar ardında bir ihale gerçekleştiriyor. Bizlerin ön kapıda ısrarlı tutumu sonucu içeriye temsilci alacağız dediler. Salona girer girmez ise bu ihalenin hukuksuzluğuna dair iki çift laf söylemek istediğimizde bizzat rektör yardımcısı Ercüment Çiftçi'nin talimatıyla bizler üniversite çalışanları, üniversite personeli yaka paça dışarı atıldık. Sendika temsilcileri yaka paça dışarı atıldık. Türk Ceza Kanunu'na göre bu da suçtur. Bu açıklamamız bir suç duyurusu niteliğindedir. Kocaeli Üniversitesi'nde sendikal faaliyet engelleniyor. Bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası gerektiren bir suçu işlediler. Bunun hesabını soracağız. Bunun hesabını hukuk önünde soracağız arkadaşlar.
Bu tutumu e, can güvenliğimden de endişe etmeme yol açıyor. E, bu durumu da zaten e, yargı makamlarına da e, ileteceğiz. E, şu an gerçekten e, can güvenliğimden endişe ediyorum ben bu üniversiteye geldiğimde.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketimizin halini, ahvalini bugün Kocaeli Üniversitesi'nden, Kocaeli Üniversitesi'nde yaşanan bir hukuksuzluktan bahsederek gireceğiz. Ömer Furkan Özdemir hocamızla birlikteyiz. Eğitim Sen'li arkadaşlarımız ve beş bin kişiyi ilgilendiren promosyon ihalesiyle ilgili yaşanan olayları gerçek yüzüyle ortaya koymak için buradayız. Hocam merhabalar.
Merhabalar, teşekkürler öncelikle.
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bir ardebe yaşadınız, tartaklandınız. Aslında bir üniversiteye yakışmayacak, bir eğitim kurumuna yakışmayacak görüntülere de sahne oldu Kocaeli Üniversitesi. beş bin kişi yaklaşık ilgilendiren bir promosyon var, ihalesi yapılıyor. Belli başlı bankalar çağrılmış. Esasında herkesin altmış bin lira olacak diye beklediği promosyon ihalesini on dokuz bin lira gibi bir rakam belirlemişler. Ve bundan dolayı da bütün çalışanlar rahatsız aslında. Salona sizi almadılar. Görüntülerde gördüm. Başlangıçta bir girdiniz, ondan sonra dışarı çıkartıldınız.
Evet.
Neden hocam? Ne oldu orada?
Şimdi esasen tabii e, en başından e, kısaca durumu şöyle özetleyelim. E, Geçtiğimiz hafta itibariyle Kocaeli Üniversitesi Rektörlüğü üniversite web sayfasına koymuş olduğu ilanla e, yeni dönem maaş promosyon ihalesinin e, işte geçtiğimiz çarşamba günü on sekiz Ekim'de e, Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi Karadeniz Salonu'nda yapılacağını ilan etmişti. Aynı duyuruda da salonun e, küçük olduğu gerekçesiyle sadece e, ihale komisyonu üyeleri, banka temsilcileri ve yetkili sendika temsilcilerinin e, katılacağını, E, ihaleyi takip etmek isteyenlerin ise canlı yayın yapılacak olan üniversitenin YouTube kanalından takip edebilecekleri belirtilmişti. Biz tabii e, bu duyuruyu görünce öncelikle şunu bekliyorduk. E, iki bin yirmi üç sonunda zaten mevcut bankanın e, sözleşmesi sona eriyor. Yeni bir e, ihaleye çıkılması lazımdı bugün yarın e, bu süre içerisinde ama açıkçası böyle bir duyuru beklemiyorduk. Çünkü öncelikle Kocaeli Üniversitesi tarihinde ilk kez e, bir ihale öncesinde çalışanların e, söz, görüş ve önerilerine başvurulmadan, onların önerileri alınmadan e, böyle bir e, ihale gerçekleştirilecekti. İhalenin duyurusu, ilanını da zaten bizimle paylaşmamışlardı. E, ikincisi, e, bu ihaleyi az önce de belirttiğim gibi e, küçük bir salonda yapmayı tercih etmişti üniversite rektörlüğü. Oysa bugüne kadar e, yapılan tüm e, ihaleler, <clears throat> özellikle e, maaş promosyon ihaleleri büyük salonda, Baki Komsuoğlu Büyük Konferans Salonu'nda yapılırdı. Ne anlama geliyor bu? Oldukça geniş bir salon ve ihaleyi tüm sendika temsilcileri ya da herhangi bir sendikaya üye olmayan herhangi bir üniversite personeli de rahatlıkla izleyebilirdi. Zaten olması gereken de buydu. Bu bizim e, iki bin on altıya kadar e, Eğitim Sen olarak biz yetkiliydik. E, on küsür e, yıl boyunca ve Eğitim Sen'in yetkili olduğu dönemlerden bu yana, yani Kocaeli Üniversitesi'ndeki ilk maaş promosyon ihalesinin başlangıcından bu yana bu hep böyleydi. İlk kez e, böyle yeni bir durumla karşı karşıya kaldık. E, bunun üzerine tabii e, önce yetkili sendika temsilcilerinden e, ulaşabildiklerimizi e, arayarak e, kendilerine ihale şartnamesinin ne olduğunu sorduk. E, öğrendik ki bize verilen bilgiye göre yetkili sendikaya da ihale oturumu, ihale günü öncesi ihale şartnamesi verilmemiş. Onlar da bilmiyorlar. Sadece kulaktan dolma bir bilgiyle ihale süresinin üç yıl olacağına dair bir bilgi olduğunu söylediler. İhale şartnamesinde asgari bir tutar e, belirlenip belirlenmediğini bilmediklerini söylediler. E, asgari tutar da şu açıdan e, önemli. Geçtiğimiz yıl e, pek çok kamu kuruluşunda da e, ve Türkiye gündemine gelmişti bu e, maaş promosyon ihalesi. Özellikle önceki yaz emeklilere bankaların promosyon dağıtmasıyla birlikte enflasyon altında e, paranın değerini kaybetmesiyle birlikte promosyonların güncellenmesi. Kocaeli Üniversitesi'nde de bu gündeme gelmişti. Yani Ziraat Bankası'nın sözleşmesi bitimine bir yıl kala e, promosyon güncellemesi için bir yeni bir ihaleye çıkılması. Israrlı e, çabalarımızla sadece Eğitim Sen değil pek çok e, Kocaeli Üniversitesi'nde üyesi bulunan diğer e, sendikalarımızın da temsilcilerinin ısrarlı çabalarıyla ortak bir e, Yazıyla da talebimizi ilettik. Ve bu ihale de yine öncesinde olduğu gibi yine bizim görüş ve önerilerimizle birlikte asgari bir tutar belirlenerek çıkmıştı. otuz bin belirlenmişti. Bu ne anlama geliyor? otuz binin altında miktar veren e, şeyi kabul edilmeyecek anlamına geliyordu. Ancak bu tutar elde edilemeyince e, iptal edildi ve sözleşme bitiminin beklenmesine e, karar verilmişti. Biz de dört gözle bunu bekliyorduk. Çünkü e, geçen yıl itibariyle asgari tutar otuz bin e, belirlendiyse bu yıl en az otuz binden başlaması gerektiğini, bizim eğitim sen olarak talebimiz zaten e, en az üç maaş tutarında olmalıdır diyoruz. E, ihale süresinin e, enflasyonist ortamlarda uzun tutulmaması gerektiğini, çünkü e, paranın nominal değerinin kaybı bizim reel e, satın alma gücümüzdeki kayıplar ortada ücretler açısından. İhalenin bir yıl, mümkünse en fazla iki yıl olması gerektiği gibi taleplerimiz vardı. E, oysa işte e, az önce ifade ettiğim üzere çıkılan ihale duyurusunda bunların hiçbirisinde yer olmadığını, dolayısıyla sadece yetkili sendika temsilcilerinin katılımına açık deniyor. Yetkili sendika temsilcilerine dahi ihale şartnamesi verilmiyor. E, ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki Kocaeli Üniversitesi'ndeki çalışan toplam personel içerisinde yetkili sendikanın, yetkili sendikaların tıp fakültesiyle birlikte ve sürekli işçi kadrosunda çalışan arkadaşlarımızla birlikte çalışan temsiliyet oranı yüzde yirmidir. Yani ihale salonuna davet edilen, girmesine izin verilen sendikaların e, toplam personel içerisindeki temsiliyet oranı yüzde yirmiyi geçmemektedir. Kalan yüzde seksen bir kere zaten dışlanmış olmaktadır. Biz ne yaptık Eğitim Sen olarak Kocaeli Üniversitesi Rektörlüğü'ne e, bu durumun hukuksuzluğuna dair e, bir yazı yazarak mevcut çarşamba günü gerçekleşecek olan ihalenin iptal edilmesini, ihalenin ileri bir tarihe ertelenmesini, ihalenin daha önce olduğu gibi, yani bir iş yeri uygulaması ve iş yeri kuralı haline gelen çalışanlar lehine bir uygulama olan e, bu tarz maaş promosyon ihalesi öncesinde tüm çalışanların görüş ve önerileri alınarak, yani sendika temsilcileriyle, tüm sendikaların temsilcileriyle bir toplantı düzenlenerek öncesinde olduğu gibi görüş ve önerilerimizin alınması, ayrıca sendikalara üye olmayan personelin görüş ve önerilerinin de web sayfasında sonuçları şeffaf bir şekilde ilan edilecek olan bir anket uygulamasıyla alınması gerektiğini ifade ettik. E, ayrıca e, mevcut bu durumun e, hem Uluslararası Çalışma Örgütü Sendika Özgürlüğü Komitesi'nin kararlarına aykırı olduğunu, yani sendikalar arasında ayrımcılık yapıldığını, çünkü bu konuda e, örnek e, kararları vardır Uluslararası Çalışma Örgütü'nün. E, işveren, ister kamu işvereni olsun ister özel işveren, bir sendikanın büyük küçük olması ya da işte e, şöyle olması böyle olması gibi sendikalar arasında bir ayrımcılık yapamaz diye e, Aynı anlamda Avrupa İnsan Hakları e, Mahkemesi'nin hak ihlali kararlarını yine kendilerine hatırlattık. Bu konuda Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararlarını kendilerine hatırlattık. E, bir hukuk fakültesine sahip Kocaeli Üniversitesi'nde benim de görev yaptığım çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri derslerinde de bizim öğrencilere öğrettiğimiz, bu üniversite çatısı altında öğrettiğimiz pek çok şeyin görmezden gelindiği, yani hukukun görmezden gelindiği, sosyal bilimin görmezden gelindiği bu uygulamanın hukuksuz olduğunu kendilerine hatırlattık. Çalışma hukukunun temel ilkelerini hatırlattık. Bir boyutu buydu. Ama asıl önemli olan boyutu da şu, kendilerine şunu da söyledik. Biz bu ihale duyurusunu gördükten sonra kamu ihale e, bilgi sistemine baktık, E K A P. Orada bu ihalenin duyurusu yoktu, ilanı yoktu. Biz ayrıca Kocaeli Üniversitesi ihale bilgi sistemine baktık. Geçtiğimiz e, çarşamba günü yapılacak ihalenin orada da ilanı yoktu. Ve kendilerine şunu dedik: bu tüm çalışanlar içerisinde, Kocaeli Üniversitesi personeli içerisinde bu ihalenin kapalı kapılar ardında yapıldığı, bu ihalenin şaibeli olduğu kuşkusu uyandırmaktadır. Gelin dedik, bunu iptal edin. Bu kuşkuyu, şaibeyi ortadan kaldırın diye bir çağrıda bulunduk. Maalesef rektörlüğümüzden bu yazımıza bir cevap gelmedi. Cevap gelmemesi üzerine biz e, salı akşamı itibariyle sendikamız bir karar alarak e, ihale günü, ertesi gün çarşamba günü ihale başlangıç saatinden önce ihalenin yapılacağı binanın önünde bir basın açıklamasıyla e, bu durumun protesto edilmesi, e, çalışanların e, bu sürece dair görüşlerinin ve sendikamızın görüşlerinin kamuoyuyla ve basınla paylaşılması yönünde bir karar aldık. Bu karara uygun olarak e, sendika yöneticilerimiz ve temsilcilerimizle birlikte e, çarşamba günü işte ihalenin yapılacağı binanın önünde toplandık. E, orada gördük ki yoğun bir e, güvenlik görevlisi e, arkadaşımız oraya getirilmişti. Binanın içine girilmeyeceği, giremeyeceğimiz bize söylendi. Hatta e, bazı arkadaşlarımızın insani bazı ihtiyaçları vardı, e, lavabo kullanmak gibi. Buna dahi maalesef e, izin verilmediğine tanık olduk üzülerek. Kendi üniversitemizde bir binanın içerisine giremiyorduk. E, arkadaşlarımızla birlikte basın metnimizi e, okuduk. E, taleplerimizi dile getirdik. O sırada tam e, açıklamamız biterken e, rektör yardımcımız Ercüment Çiftçi e, tam karşıda bulunan rektörlük binasından çıkıp e, Anladığımız kadarıyla ihaleyi başlatmak üzere, kendisi ihale komisyonu başkanıdır aynı zamanda. Binaya geldiğinde kameraların açık olduğunu ve çekim yapmakta olduğunu fark edince bizlere gayet kibar bir e, tonda "Arkadaşlar niye soğukta bekliyorsunuz? Hadi buyurun içeri girin" dedi. E, biz de kendisine e, şunu sorduk: hocam içeri almıyor güvenlik görevlisi arkadaşlar. Olur mu öyle şey? Girin e, dedi. E, biz kendisine e, az önce burada ifade ettiğim e, sorularımızı e, kısaca sormaya çalıştık. E, bunlar da tabii e, yerel basın ve ulusal basına yansıyan görüntülerde, video kayıtlarında mevcut. E, yani Sayın Hocam biz e, neden bu ihaleyi küçük salonda yapıyorsunuz? Neden büyük salonda yapmıyorsunuz dedik. Gerekçe olarak e, yarın, yani ertesi gün Perşembe günü e, Meclis Başkanı e, Numan Kurtulmuş'un e, üniversiteye akademik yıl açılışı için geleceğini söyledi. E, onun hazırlıkları olduğunu söyledi. E, biz de bunun üzerine neden o zaman bugün yapıyorsunuz? Başka bir e, güne erteleyin. Bugüne kadar hep büyük salonda yapılmıştı e, bu ihale dedik. E, neden sadece yetkili sendika temsilcileri var dedik. Ayrıca kamu ihale bilgi sisteminde bu ihalenin ilanının da olmadığı gibi hususları, temel hususları kendisine söylemeye çalıştık ama kendisi de hızlıca içeri girdi, bizi de içeri davet etti. Böyle olunca biz de içeri girmeye karar verdik tabii kendisinin daveti üzerine. Ben ve şube yöneticisi bir başka arkadaşımız. O sırada da yine bir arbede yaşandı. Önce işte tek kişi alınacak, iki kişi alınacak diye güvenlik görevlilerinin amiri pozisyonunda olduğunu tahmin ettiğim bir şahıs beni kolumdan tutup çekmeye çalıştı. Kendisine hani Ercüment Hoca'yı da mı bu şekilde çekiştirerek mi içeri alıyorsunuz dedik. Maalesef orada farklı bir tutum vardı e, güvenlik görevlileri tarafından bizlere yönelik. E, nihayetinde pazarlıklar sonucu iki kişi girdik. O sırada kapılar kapandı. Basının girmesine izin verilmedi. İlk arbede maalesef orada yaşandı. Yani neden basını içeri almıyorsunuz e, dedik ama içeride güvenlik görevlileri bizi kollarımızdan tutup salona doğru çekiştirerek götürdüler. Öyle ifade edeyim. E, sonra e, salona girdik biz. E, şube yöneticisi Burçin Deniz arkadaşımla birlikte. Salona girdiğimizde de e, o sırada YouTube canlı yayında olduğu için e, Ercüment Çiftçi gelin gelin çocuklar buyurun geçin dedi. E, biz de e, kendisine yani içeriye geçip oturmayacağımızı, bizim sadece birkaç cümle söylemek için oraya geldiğimizi söylemeye çalışıyorduk ki e, o sırada e, zaten e, ekran görüntüleri de e, basında var zaten. E, kendisi salonda bulunan iki sabit kamera var. Bir arka kamera, biz kadrajında değiliz. Ön kameranın kadrajındaydık. Onu eliyle kapat, kapat dedi ve o kamerayı kapattırdı ve üzerime gelip e, benim üzerime adeta atlarcasına kolumdan tutup güvenlik görevlisi arkadaşların e, önüne deyim yerindeyse fırlattı. E, Kolumu e, tutup çekerek, kıvırarak e, ilk e, müdahalenin kendisinden gelmesi sonrası e, buna emir telakki eden e, güvenlik görevlileri tarafından e, yaygın tabirle yaka paça mı diyelim artık, yerlerde sürünerek mi? Çünkü e, maalesef ben e, bir akademisyen olarak, ben bir üniversite emekçisi olarak, ben Kocaeli Üniversitesi'nde e, on iki yıla yakındır görev yapan e, bu üniversitenin bir personeli olarak kendi üniversitemde, üniversitemin rektör yardımcısı tarafından onun darpı ve yine talimatıyla birlikte güvenlik görevlileri tarafından darp edilerek e, salonun e, hatta ve hatta binanın dışına çıkarıldım. Bina dışına çıkarılırken ise e, bunu da özellikle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir durum yaşandı. E, diğer arkadaşımızı e, bir kapıdan e, çıkarmak için kalabalık bir güvenlik görevlisi grubu e, sürüklerken beni de yine kalabalık bir başka güvenlik görevlisi grubu e, gördüğümde kendilerini teşhis edebilecek durumdayım zaten. E, kapıya getirdiklerinde e, dışarıda e, basın mensubu, basın emekçisi e, arkadaşlarımızın da kameralarının açık olduğunu görünce e, önce kapıyı kilitlediler. Beni orada bir süre dakikalarca beklettiler. Yerde kolum bükülü vaziyette ve kendileri e, üzerime e, tutunmuş vaziyette diyelim. Hareket kabiliyetimi kısıtlayarak e, birbirlerine de şunu söylüyorlardı: çıkarma, kamera açık diye dışarıdaki kameraların kapanmasını beklediler. O sırada ben artık e, bir an önce bundan kurtulmak, yani binanın dışına zorla çıkarılırken artık e, içeride darp ve şeyin de artacağını düşünerek, e, üstelik bu bir kolluk gücü, e, yani emniyet görevlileri tarafından değil, bu üniversitenin güvenlik personeli tarafından gerçekleştiriliyordu. Beni dışarı çıkarmaları için artık kapıyı e, tekmelemeye başladım. E, o anda yapabileceğim tek şey buydu. E, bu yüzden beni de e, adeta işte fırlatırcasına e, kapının dışına attılar. Zaten dışarı e, atıldığımı da basın emekçisi arkadaşlarım sağ olsunlar e, görüntülediler. E, maalesef böyle bir olay yaşandı. E, burada tabii e, şunun özellikle altını çizmek istiyorum. E, bu olayı ben e, sadece şahsıma yönelik bir olay olarak algılamıyorum. Algılamadım da. Çünkü orada ben Ömer Furkan Özdemir olarak dışarıya atılmıyordum. Orada ben itiraz eden bir sendikanın, çalışanların e, lehine e, hukuksuz bir ihaleyi teşhir etmek isteyen, çalışanların söz hakkını ve hukuku hatırlatmak isteyen bir sendikanın, Eğitim Sen'in e, temsilcisi olarak dışarı atıldım. Bundan da öte ben bir üniversite personeli olarak, yani e, Tırnak içinde yöneticiler e, tarafından, çünkü bu gerek rektör yardımcısının tavrından gerekse de e, güvenlik personelinin tavrından anladığımız şuydu: haddini aşan, yani haddini bilmesi gereken bir üniversite personeli olarak maalesef e, böyle bir hukuksuzluğa ve zorbalığa maruz kaldım. Bu yapılan hareket, e, bu terbiyesizlik, bu aşağılama tüm üniversite personeline, tüm Kocaeli Üniversitesi personeline yapılmıştır. Sadece Kocaeli Üniversitesi personeline de değil. Bu yapılan hareket, bu bana kalkan el e, ücretli çalışanlara, emekçilere, emeğiyle geçinen insanlara e, maalesef her geçen gün yoksullaşırken, satın alma gücü erirken üç kuruşluk bir banka promosyonuna muhtaç edilir hale gelen, üç kuruşluk bir banka promosyonu dahi e, kendi e, yaşamsal ihtiyaçları için hayati hale gelen e, emekçilere yapılmıştır. E, ve bizim emeğimiz üzerinden, yani bizim emeğimizin karşılığı olan ücretlerimiz, maaşlarımız üzerinden başkalarının pazarlık yapmasına karşı söz çıkaran, ses çıkaran e, emekçilere yönelik e, bir harekettir e, diye düşünüyorum. E, elbet e, hukuk önünde e, bunun hesabını sormaya, hukuk önünde e, sorumluların yargılanıp gereken cezayı alması için ben, sendikam ve sendikamın dışında da diğer sendikalardan arkadaşlarımızın, herhangi bir sendikaya üye olmayan emekçilerin de bu mücadeleyi büyüteceğine, takipçisi olacağına inanıyorum.
Evet hocam, geçmiş olsun diyoruz tekrar.
Çok teşekkürler tekrardan.
Ee, hakikaten üzüntü verici bir olay dediğiniz gibi ama çok geniş bir kitleyi de ilgilendiriyor. beş bin emekçi var. beş bin emekçinin promosyonu oldukça ciddi paralar tutuyor. Ve altmış bin lira olarak beklerken on dokuz bin lira değil mi? on dokuz bin lira e, tabii karşılarına konunca insanlar pek çok şey de söylüyorlar. Basın içeriye alınmadı, E K P'ta yok, K O İ ihale bilgi sisteminde yok diyorsunuz. Yani böyle gizlenmesinin nedeni nedir? YouTube'da yayınlamak bu ihaleyi şeffaflaştırır mı? Çağrılan bankalar kimler? Başka bankalar da belki katılacak.
Yani bir canlı yayın var YouTube'da ama e, bu ihale neye göre yapılıyor?
Yani değil mi?
İhalenin şartnamesi ne? E, buna dair hiçbir bilgi yok. Bu ihale nasıl başlayacak? beş yüz liradan başladı. Yani sonra yayında gördük. Yani bu böyle bir komik şey. Yüzer yüzer arttırılıyor. yüz lira yüz lira arttırılıyor. Yani bugün e, şuradan çarşıya inseniz zaten e, yüz lira yetmez yani çarşının temel bir, e, bir, bir simit, bir kahvaltı yaptınız, bir şey, sigara aldınız, efendime söyleyeyim ne olursa olsun. E, maalesef böyle bir durum. Bir tarafta ise e, sadece geçtiğimiz yıl itibariyle yüzde beş yüzleri bulan kar oranına sahip bankalar var.
Diğer tarafta da ve sonuçta da gördük ki sizin ifade ettiğiniz üzere on dokuz binle biten e, bir ihale süreci var. E, maalesef.
yüzde beş yüz lira varan kar e, ve vergi yok.
Evet.
Ve paraları da alıp yurt dışına istedikleri gibi götürebiliyorlar. Yurdumuza da insanlarımıza da bir katkısı yok. Ülkeden, bu ülkede kazanıp dışarıya aktarıyorlar paraları. O nedenle de sürekli cari açık falan veriyoruz. İşte bir sürü şeyimiz oluyor.
Maalesef.
Ee, bunun yanında hocam, Burçin Hoca da aynı şekilde sizinle beraberdi.
Evet. Evet.
O da e, darp edildi herhalde, değil mi?
Evet. Burçin hocamız da darp edildi.
Onu görüntülerde görmedik, sizleri gördük ama ikinize de geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, devam edeceksiniz, mücadeleye bırakmayacaksınız. Ee, ama tabii hukuk diyoruz. Hukuk <laughs> nerede?
Biz hukuku savunmaya devam edeceğiz.
Evet.
Biz e, emekçilerin, çalışanların haklarını savunmaya devam edeceğiz. Kendi hakkımızı savunmaya devam edeceğiz. Emekçilerin karşısında, üniversite personelinin e, karşısında e, bu rezil tutumlar içerisinde olanlardan da hukuk önünde hesap sormaya devam edeceğiz. Özellikle sendikamın açıklamasında, Eğitim Sen'in açıklamasında şöyle bir husus vardı. Bugüne kadar biz çok e, bu tarz işveren temsilcileri ve yöneticiler gördük. Güç sarhoşluğu içerisinde olup her türlü hukuksuzluğu yapabileceklerini hisseden, böyle gören pek çok yönetici gördük bugüne kadar. Ama sonrasında da gördük ki yargılandıkları zaman ne kadar küçüldüklerini, ne kadar yalnızlaştırıldıklarını da gördük. O yüzden biz hatırlatmak istiyoruz. Ee, elbet bu devran bitecek. Hukuk önünde er geç hesap sorulacak.
Evet, çağdaş bir eğitim kurumu için e, hiç de yani yaşanması, görülmesi e, güzel bir şey değil. Utanç verici bir durum aslında. Kocaeli Üniversitesi bununla gurur duyamaz, bu yaşananlarla.
Yani maalesef çalıştığım bir kurumun en üst e, yöneticilerinden birisinin böyle bir saldırısına uğramam ve onun talimatıyla her gün burada e, mesai içerisinde karşılaştığımız güvenlik personeli arkadaşlarımızın bu tutumu e, can güvenliğimden de endişe etmeme yol açıyor. E, bu durumu da zaten e, yargı makamlarına da e, ileteceğiz. E, şu an gerçekten e, can güvenliğimden endişe ediyorum ben bu üniversiteye geldiğimde.
Ne kötüdür ki haklarını savunduğunuz emekçilerin diğer, <laughs> yani sizi bir başka emekçiyle, siz bir emekçisiniz ve bütün emekçilerin hakkını savunuyorsunuz, savunuyorsunuz.
Evet.
Onlar da güvenlik görevlisi ve onlar da emekçi.
Biz arbede sırasında dahi, arbede sırasında dahi salona e, ilk e, alınırken ki yaşanan arbede sırasında da E, güvenlik personeli arkadaşlara şunu söyledik.
Onların da hakkını savunduğunuz halde,
Bakın bu ihale süreci sizi de ilgilendiriyor. altı yüz doksan altı e, K H K ile altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile taşerondan kadroya geçirilen sürekli işçi kadrosundaki arkadaşlarımız bunlar. Dedik ki bakın siz de biliyorsunuz, bilmelisiniz. Şu anda sizin de ücretleriniz, maaşlarınız üzerinden yukarıda e, gizli kapaklı bir e, pazarlık sürdürülüyor. Nasıl bir ihale şartnamesi hazırlandı haberiniz yok. Biz bunun için buradayız. Bakın komik bir rakam çıkacak. Perde arkasında nasıl e, gizli şeyler yapıldı bunu bilmiyoruz. Bu şeffaflık içerisinde yapılsın. Bizim bütün meramımız budur diye kendileri de buna şahittirler. E, güvenlik personeli arkadaşlarımız. Bunu da kendilerine ifade etmeye çalıştık. Ama orada elbette e, emekçilerin e, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, birilerinin lehine, emekçilerin aleyhine bir durumda emekçilerin karşı karşıya getirilmesi var.
Karşı karşıya gelmesi. Evet.
İşten atılma kaygısıyla, şey kaygısıyla e, rektör yardımcısının hareketini emir telakki e, kabul edip saldıran, darp eden güvenlik görevlisi arkadaşlar var.
Evet, tarihte de görülmüştür. Pek çok kez yaşandı. Uğruna mücadele ettiğiniz halk sizi linç de edebiliyor. Bunlar da olabiliyor.
Yok, yani e, öyle olacağını düşünmüyoruz.
<laughs> Yani bunlar <laughs>
Çünkü Kocaeli Üniversitesi'nde e, sendika üyelerimizin de dışında sendikamıza üye olmayan, e, başka sendikalara üye veyahut herhangi bir sendikaya üye olmayan pek çok üniversite personeli arkadaşımız çarşamba gününden beri gerek telefonla arayarak, gerek mesaj atarak, gerekse de e, bugün itibariyle e, sabahtan itibaren e, fakültede, okul içerisinde e, beni ziyaret ederek e, dayanışma duygularını belirttiler.
Hı hı.
Yalnız olmadığımızı biliyoruz. Ben üniversite yönetiminin uyguladığı şiddetten dolayı can güvenliği riski taşırken burada bulunabilmemin, bu gücü kendimde görebilmemin en önemli dayanağı da Kocaeli Üniversitesi personelinin yanımızda olduğunu, yan yana olduğumuzu, çünkü zaten bu mücadele onların mücadelesidir. Bunun da bilincindeyim. Yönetim de bunu bilmelidir. Kocaeli Üniversitesi personeli sessiz kalmıyor, sessiz de kalmayacak.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Hem size hem de Burçin hocama tekrar geçmiş olsun diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz. Sağ olun Bülent Bey. Teşekkürler.